Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir buyruldu örneği okuyacağız. Hemen başlayalım. Tabii ki bunlar genel itibarla divani kırması yazılıyorlar, hattıyla yazılıyorlar arkadaşlar. Evet. Yukarıda buyruldu ifadesi vardı. O metinden sonra okunuyor. Bu S gibi olan kısımda bu metnin divandan çıktığını bize gösteriyor. Evet. Berveci Arpalık İlbasan sancağı mutasarrıfı dame ikbaluhuya hüküm ki, yani Allah onun ikbalini daim etsin. İlbasan sancağı mutasarrıfını arkadaşlar. Günümüzde Arnavutluk taraflarında kalan bir yer, Allahu alem. Kavala kalasında, Kavala kalasında ya da kalesinde mahbus, evet, mahbus olan Kavayalı İbrahim Paşa'nın, evet, Kavala ve Kavaya farklı yerler. Kavayalı İbrahim Paşa'nın karındaşı İlyas. Evet, İlyas. İmlalara dikkat edin. Uzun uzun bakın arkadaşlar. Göz aşinalığı için işte İlyas nasıl yazılmış. Kendi halinde durmayıp ahaliden bazı şekavet pişeleri başına cem ile, yani kendi gibi eşkıya olanları toplamak ile, cem ile Dıraç Emini'nin, evet, Dıraç Emini'nin hanesini basıp, yani evine basıp ihtilali memlekete, memleketin karışıklığına yani ve mal mirinin tatiline badi, evet, badi harekatı şeniadan hali olmadı. Yani her türlü eşkıyalıya basıyor, ev basıyor, mirin malını, def malını gasp ediyor. Böyle bir arkadaşlar. Bu defa Akçahisar ve Tiran ve İşim. Bu yerler önemli arkadaşlar. Yukarıda İlbasan, Dıraç, Akçahisar, Tiran ve İşim kazaları ve nüvaptan ve ahaliden gelen, yani naiplerden, ahaliden gelen 3 kıta arz ve bir adet muhzırla ilam vaki Arkadaşlar ve bir adet muhzır da ilam ve def'i gaile istirham olunmağla ve def'i, şurada def'i gaile istirham olunmağla sen ki miri miranı muma ileyhsin merkumu, evet, merkum İlyas'ı, evet, merkum İlyas'ı livai mezburda ikamet ettirmeyip, yani o zikredilen livada yani İlbasan'da ikamet ettirmeyip mahalli baide uzak bir yere tart, kovmak ve nef eylemen yani sürgün etmen fermanım olmağın iş bu emr şerifim ısdar ve burada boş bırakmış ile irsal olunmuştur. İşte falanca kişiyle diyecek, ile irsal olunmuştur yani gönderilmiştir anlamında arkadaşlar. İmdi vusulünde yani bu fermanın, bu emrim sana geldiğinde diyor. Müfsidi mezburu o İlyas'ı yani mimbat bundan sonra livai mezburda meks ve tevakkuf ya da tamamlı bir şekilde meksü tevakkuf yani orada ikamet ettirmeme, durdurmama anlamında ettirmeyip işte meks oturmak, tevakkuf bekletmek, ettirmeyip derken olumsuz yapıyor yani. Orada onu ikamet ettirmeyip ala eyyihal kendiyi ahzu haps, ahz ve mahalli baide onu yakalayıp mahalli baide uzak bir yere nefyü icla yani gönderme, sürgün etme ile memleketin tasfiye temizliğine ve nizamına, buradaki temizliğe de bu tür eşkıyalardan temizlemeyi kastediyor arkadaşlar, ve nizamına ihtimam ve dikkat ve serimu kusur ve tevaniden yani gevşeklik demek arkadaşlar. Kusur ve tevaniden hazer ve mücanebet eylemen babında. Evet, mücanebet eylemen yani sakınman babında. En yukarıda da zaten ne vardı? Buyruldu vardı arkadaşlar. Evet, İlbasan'da ve o etrafı arkadaşlar. O taraf civarlarda eşkıyalık yapan İlyas isimli şahsın ve onun avenelerin arkadaşlar derdest edilmesiyle, özellikle o İlyas'ın arkadaşlar tutuklanmasıyla ilgili, sürgün edilmesiyle ilgili bir arşiv vesikasını sizlerle beraber okumaya çalıştık.
Divani kırmasıyla yazılmış bir buyruldu ki zaten buyruldular genel itibarla bu hatla yazılırlar arkadaşlar. Evet, İlbasan'da geçen, yani oranın mutasarrıfına yazılmış bir arşiv vesikasıydı. Diğer yer adları arkadaşlar işte Kavala, Kavaya, ondan sonra Dıraç, Akçahisar, Tiran, İşim arkadaşlar Balkanlarda, Arnavutluklarda geçen yer adları. Teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda bir dersimizin daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.